Gerçek aşk en iyi arkadaşını bulmaktır. Sadece kalbini hızlandıran biri değil, ruhunu evinde hissettiren kişidir. Aşk yalnızca kelebekler ve romantizmden ibaret değildir. Seni kahkahalarla güldüren, tuhaflıklarını anlayıp kendi tuhaflığını da paylaşan kişidir. Onun yanında zaman eriyip gider, mükemmel görünmek zorunda kalmazsın. Kendin olabilir, hata yapabilir, dağınık ve doğal halinle sevildiğini bilirsin. En güzel aşk, uzun bir günün sonunda ağır bir sırt çantasını çıkarmak gibidir. Sonunda sadece ben olabilirim hissini yaşatır. Maske yok, rol yapmak yok. Gerçek aşk, kusursuz birini bulmak değil, tuhaflıkların uyum sağladığı kişiyi bulmaktır. Hem ev gibi huzur veren hem de macera gibi heyecanlandıran biridir. Unutma, gerçek aşk büyük jestlerde değil, varlığıyla sıradan anları özel kılan kişidedir.